Daha net anlaşılacak.
Ve Galatasaray taraftarının en çok beklediği haber Lookman abi. Avrupa'ya bildirim süresi dolsa da on iki Eylül'e kadar Süper Lig'de açık. Galatasaray taraftarı ve Lookman'dan bir haber bekliyor.
E şöyle, Galatasaray Barış Alper'in satılma ihtimaline karşılık Lookman için şartları bir böyle yokladı. O şartlar neydi? Barış Alper'in olası satışında o rakamı tamamen Lookman için Atalanta'ya vermek ve transferi bitirmek. Atalanta bu süreçte Inter'le, Bayern'le ve sanırım Tottenham'la yaptığı görüşmelerden sonuç alamadı. Oyuncu Şampiyonlar Ligi listesine bildirildi bildiğim kadarıyla Atalanta'da. Atalanta oyuncusunu satmaya, kiralamaya yanaşmıyor. Burada tabii George Cardi geçen sene Osimhen de şapkadan tavşan çıkarmıştı. Yine aynı hareketle Lookman için acaba olur mu denildi ama hem Barış Alper süreci sonuca kavuşmadı ve şu an takımda kalacakmış gibi bir planlama yapılıyor. Barış'ın da aynı Lookman Atalanta örneğinde olduğu gibi ismi Şampiyonlar Ligi listesine bildirildi Galatasaray tarafından. Ve Lookman için şu an bir e, girişimler e, sonuç çıkmadı. Çıkmayacak gibi gözüküyor ama en azından Galatasaray'ın bakış açısını özetliyor. Galatasaray Barış Alper'i satacağı senaryoda muhakkak Barış Alper ayarında, hatta Barış Alper'den daha iyi bir oyuncuyla kadrosunu güçlendirecek. Bu net.
Ve abi diğer isim Hakan Çalhanoğlu. Yaz transfer döneminden beri hem Galatasaray hem Fenerbahçe ile anıldı. Son günlerde Galatasaray'a gelir mi acaba konuşuluyordu. Ne düşünüyorsun?
Şimdi bugün üç Eylül, on iki Eylül, yani bir dokuz günlük süre daha var Kerem ve bence biz haftaya seninle bu programı tekrarladığımızda yine Hakan Çalhanoğlu'nu konuşacağız. Bence Hakan Çalhanoğlu on iki Eylül'e kadar Inter'in gardını düşürmeye çalışacak. Evet, konuşulan rakamları söyleyeyim. on beş milyon euro minimum beklentisi Inter'in. Galatasaray on milyon euro bir rakamda direkt olarak transfer pazarlığına girip işi bitirmek istiyor. Hakan Galatasaray'a gelmeyi çok istiyor. Herhangi bir para pazarlığına girmedi. Ve süreç on iki Eylül'de bence netleşecek. Yani on iki Eylül'e kadar Hakan Galatasaray'ı isteği için Inter'i zorlamaya, ikna etmeye çalışacak. Ama Inter satmıyorum dediği senaryoda bu transfer muhtemelen ara transfere ya da sezon sonuna kalacak. Hakan önemli bir oyuncu. Galatasaray mevcut kadrosunu düşündüğümüzde de evet az ve öz takviyeler yapıldı. Kaleye Uğurcan, savunmaya Singo, hücum hattına Sane ve İlkay. Bence tek eksik parça biraz daha defansif yönü kuvvetli orta saha. Hakan bu profile fazlasıyla uygundu. Artık hani daha on numara başlayan kariyer iyice altı numaraya evrildi. Hakan için Galatasaray dediğim gibi on iki Eylül'e kadar o şart. Çünkü Hakan'ın şöyle bir kompleksi de yok. Hani ben Şampiyonlar Ligi listesine bildirilmedim. O zaman Inter'de sezonun ilk yarısını geçeyim, ikinci yarı geleyim. Hayır. Gerekirse sadece Süper Lig'de de Galatasaray'a oynamaya hazır durumda ama tekrar söylüyorum.